Herkese merhabalar. Bugün mutfağımdan sizler için nefis, pratik humus tarifi veriyorum. Nohudumu akşamdan ısladım. Sabah düdüklüde iyice haşladım ve kabuklarını soydum. Şöyle kabıma boşaltıyorum. Üzerine bir çay bardağı nohudumun suyundan bırakıyorum. Bir çay kaşığı tuz ilave ediyorum. 3 diş sarımsak. Yarım çay bardağı da zeytinyağı ilave ediyorum. Biraz çektikten sonra kapağını açıyorum. Kimyonumu ekliyorum. Tahini de ekliyorum. Limonu ekliyorum. Tekrar çırpıyorum. Şöyle humusun kapağını tekrar açıyorum. Kontrol ediyorum bir. Kalan çay bardağındaki sıvı yağımı da döküyorum. Bir çay bardağı kadar nohudun suyundan döküyorum. Toplamda bir su bardağı kadar nohut suyu ilave ettim.
Ve tekrar çekiyorum. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar çekiyorum. İyice incelene kadar çırptım. Şimdi humusu tekrar kontrol ediyorum. Evet, tam kıvamına gelmiş, incecik. Servis tabağıma boşaltıyorum. Şöyle üzerini düzenliyorum. Şöyle kenarından hafif yuvarlak yapıyorum. Kırmızı toz biberinden serpeliyorum. Ve zeytinyağı gezdiriyorum. Biraz da nohut ayırmıştım, onu ekliyorum. Humusumuz servise hazır.